Ülkemiz kültürel mirasın çeşitliliği açısından dünyadaki en önemli ülkelerden biri. Biz de çalışmalarımızı arkeolojik eserlerin ve müzelerimizde bulunan taşınmaz eserlerin korunması alanında yürütüyoruz. Yıllardır birçok kazı alanında ve projelerde yetiştirdiğimiz öğrencilerimizden oluşan ekibimizle çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Dünyaca ünlü Hatay Mozaik Müzesi mozaiklerinin onarımında bilim heyeti olarak katkı sağladık. Kubadabat, Alanya, Kime, Magnezya, Side, Zeugma, Sagalassos, Parion antik kentleri ile Köşkhöyük ve Çatalhöyük Neolitik yerleşimleri başta olmak üzere pek çok kazı ve sit alanında mimari ve taşınabilir eserlerin onarımlarını gerçekleştirdik. Antik dönemden Cumhuriyet dönemine kadar ülkemizde bulunan pek çok yapının projelendirilmesi ve onarımlarında danışman olarak yer aldık. 6 Şubat depreminin ardından bölgedeki yapıların onarım faaliyetlerinde hem Kültür ve Turizm Bakanlığı hem de Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün oluşturduğu bilim heyetlerinde görev alarak bölgenin yeniden imarına, restorasyon alanında katkı sağlıyoruz. Yetiştirdiğimiz koruma meslek elemanları ve koruma uzmanları ile ülkemizin tarihi ve kültürel mirasının gelecek nesillere aktarılması için çalışıyoruz.